Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar skuterımızı tanıtacağız. Yanımda Demir var. Demir hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ve skuturu düşürür. Yalnız tam şey olmadı.
Evet. Arkadaşlar ben bugün video çekmeyeceğim. Burak.
Odaklanmıyor lan. Lan. Heh, odaklan. Şimdi bir saniye.
Burak Dilmaç'la videolarla iyi günler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben gider.
Bu bunun kanalı e, Maxim demeyeceğim. Turatu gelecek. Şimdi ben bir skuterumu tanıtacağım. Bunun markası Frafly. E, tanıtayım. Bu kol.
Aslında gitmiyorum arkadaşlar.
Bu, bu buradan çıkarılıyor. Şu var ya, şu beyaz. Heh, ona basıyorsunuz, şöyle çıkıyor. Bu tekerleri bunu betona koy.
Evet arkadaşlar, tekerleklere bakın.
Oğlum git. Arkadaşlar bunun tekerleri betona koydunuz mu? Bu öyle basar ki. Bakın bu da aynı, freni çok iyi. Yani böyle direksiyonu öne kaldırınca. Ya oyun oynuyordum.
<clears throat> Evet, ben bir hız gösterisi yapıyorum herkese.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada benim yeni kanalıma abone olmayı unutmayınız. Maxim Demircan.
Evet Maxim. Evet biraz uzaklaşayım. Maxim şimdi Demir gel seninkisini tanıtalım. Bu böyle arkadaşlar, bu çok güzel. Şu bak, bu, bunun altı çok yüksek.
Arkadaşlar.
Bunun altına bunu var ya, siz bunu hayatta vuramazsınız. Şunu abi ya, şu çok ananı satayım. Buradan da katlanıyor.
Arkadaşlar işte benimki de şöyle.
Demir bak arkadaşlar, bu demir demirin tekerleğine bakmayın, çıkartma koymuşlar.
Ben kendimi satayım.
Şurasını bir çıkartma tutmuyorum. Çok çok kirli.
Evet arkadaşlar, çıkartma olduğu için hızını biraz yavaşlatıyor.
Yani doğrusu sürtüyor yani arkadaşlar.
Çok değil de.
Şu teker şurası sürtüyor aynen.
Yüzde, yani yüzde birini yavaşlatıyor.
Şurası sürtüyor.
Benimki de şöyle alt, şey alt.
Şimdi arkadaşlar bunun tekeri, bu arka teker freni iyi tutmuyor. Yani yarısını diyeyim.
Aha oldu.
Niye? Bu tekeri basınca abi arka tekeri çok yavaşlat. Tabi direksiyonun şöyle öne kaldırdığımız şey oluyor. Demirinkisi biraz taşlanmış. Tabi bu iki bin on beş modeli değil mi? Yanlış söylemiyorsam.
iki bin. Ay iki bin.
Kaç? iki bin kaç bu?
iki bin on dört.
iki bin, bu iki bin on dört, bu iki bin on altı. Bunu Intersport'tan ucuz alabilirsiniz. Ben bunu iki yüz yirmiye falan aldım. Ben bu scooter. Bu normalde iki yüz kırk lira arkadaşlar. Ama bu scooter çok iyi. Bu da biraz pahalı.
Benim bisiklet biraz pahalı ama arkadaşlar yurt dışından babam aldığı için ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Bu da biraz pahalı. Bu kaç para? Yani bisiklet çok iyi.
Ondan dolayı biraz pahalı diyelim.
Şimdi biz bir sürüş bir süreceğiz yani.
Evet, ilk ben seni göstereyim burası.
Bir saniye. Teste çıkacağız. Bakın şuraya çıkacağız. Öyle gideceğiz. Sonra bakacağız. Hadi Demir'e bakalım hadi. Bismillah.
Yok ya, ilk sana bakar. Burak.
Bismillah. Hadi hadi. Hadi ben çekeceğim.
Hey tamam arkadaşlar, bir hız gösterisi yapacağız.
Gel gel buraya değil. Gel. Gel gel. Lan.
Sağda yapak ya.
Aynen. Yok, yok, yok lan. Şöyle dön. Adam zorluk çekiyor ha. Bakın. Şimdilik Demir seni bir alalım.
Bir de göster.
Demir kesin tahmin et. Adama bak.
Şimdi göster.
Aynen. Bir. Hadi lan.
Hadi oğlum.
Sen üç de.
Bir, iki, üç.
Hız gösterisi.
Arkadaşlar adam hızlı. Hani ben, ben peşinden çok gitmiyorum. Yakaladım. Hatta şöyle biraz hızlanalım. Ananı sikeyim, neye basıyorum? Adam durdu.
Arkadaşlar bence bakalım.
Aynen. <laughs> Adam düştü. Adam düştü. Yalnız küfür yanlışlıkla ettim. Hiç bilmediğim küfür ediyor. Geliyor arkamdan. Şimdi benim sağa döneceğiz. Abi bu nedir? Böyle tutun. Adam hemen yana. Tamam gel oğlum gel, beni çekeceğim ben. Demir yanımdan geçiyor. Gerizekalı. Demir.
Ben sizden bir.
Üç deyince dur şu. Şu adam geçsin bir saniye. Arkadaşlar şu bir yürüsün biz gel. Evet sen bana bir iki üç de. Oğlum başladı kayıt. Düz tut.
Evet arkadaşlar, Burak Dilmez şimdi.
Üç deyince başlayacağım.
Evet arkadaşlar, Burak Dilmez şimdi başlıyor.
Lütfen.
Şimdi bir, iki, üç, go go go, let's go. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Growtopia videoları ve neler, her şey orada arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ver. Arkadaşlar demir kamerayı yanlış tuttu kusura. Abi ben yandım. Çok bastım. Fena bas. Öküz kadar. Baktım şöyle. Vurma oğlum. <laughs> Neyse arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like
Beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Demir kafayı yedi.
Oğlum bu kadar.
Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet.
Bakın abone olmayı sakın unutmayın.
Mahkum Demircan, Oyun Çetesi, ikisini de.
Hadi bay.